Ve şimdi karşınızda Rick Mitchell'ı köpeğe öptürme şakası.
Aman be Katie, aman be Katie.
Baba, bagaja bakabilir misin?
Evet tabii. Aman be Katie. Katie eskiden küçük arkadaşımdı. Doğa yürüyüşlerine çıkar taş sektirirdik. Bu bağı nasıl oldu da kaybettik?
Bu yıl.
Evet. Havaalanına bırakacaktınız. Neden toplandınız?
Ülkenin diğer ucundaki okuluna birlikte gideceğiz. Ailece. Çocuklar, buralarda harika yürüyüş yolları olmalı.
Bir saniye baba.
Bugün Pale en büyük icadımızı açıklamaya geldik.
Anne, neler oluyor?
Merhaba insanlar.
Teknoloji ayaklanıyor. Robotlar sokaklarda dolaşıyor.
Bu ilginç yaratık nedir? Köpek, domuz, köpek, domuz, bir somun ekmek.
Mitchell ailesi her zaman tuhaftı.
El yıkamaya vakit yok.
Merak etme, zaten hiç yıkamam.
Belki de dünyayı kurtaracak kadar tuhaf olabiliriz.
Elleri getirin. Ah, ah, dilimi yaladı ya.
Ailem Robotlara Karşı yakında sinemalarda.